Evet arkadaşlar, şöyle düşürdüklerimizi bir düzenledim. Şöyle gördüğünüz gibi 5 desek 10, 14, 17, 21, 25, 29 tane beceri kitabı düşürmüşüz. Bununla beraber arkadaşlar 30 tane beceri kitabı düşürmüşüz. Bir tanesini de yerden aldık. 29 tane beceri kitabı düşürmüşüz. Çok iyi metin kesmişiz. Bir tane de arkadaşlar sıfırlama kağıdı düşürdük. Onun haricinde şöyle 20 level silahlarımız ve iki tane bakır kolye, bir tane tahta ayakkabı düşürdük. Bunlar gerçekten işimize yarayacak itemler. Şöyle birkaç tane artı basma itemi düşürdük. Bizim için gayet faydalı oldu. Bir de şuradan Black Mage değil Weaponry. Arkadaşlar bir de buradan gelip büyülü silah. Aynen. Büyülü silah olması lazım. Yeteneklerini alalım. Bakalım. 17'de master yapabileceğiz. Bu bizim için çok kritik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 4, 15, 16. Lütfen 17 olsun. Olmadı arkadaşlar. Şimdi kim nereden bulacak bilmem kaç K'yı da bunu yapacak bakalım. Neyse bu şimdilik böyle kalsın. Biz şu itemleri arkadaşlar pazara koyacağız. Satıldığı zaman da bakalım. O zaman inşallah yapabileceğiz. Bu arada böyle düşürdüğümüz taşlar da var. Bu taşları da satarız arkadaşlar. Şimdi burada ben envanterimi düzenleyip dolunay düşürmeye gideceğim arkadaşlar. Burada şu bizim için önemli olan, hani yeni sıfırdan başlamış bir arkadaş metin keserek başlayabilir. Hiç app almadan başlayan bir arkadaş için tabii ki işler çok daha zor. Biz hava kılıcı beceri kitabı düşüremedik. 30 metin kestik. Ama normalde düşürebilseydik bir tane bile bizim burada bütün çarımızı arkadaşlar düzenlememiz için çok yardımcı olacaktı. Bu şekilde başlayamayan arkadaşlar muhtemelen benim 3'te 1'im kadar falan metin kesecektir. Ancak hani bu hilal yüzüğü ve porki olmadan sadece bir binek alabilirseniz eğer 35 kaç epli? 35 eplikleri de var bu binekleri 7 günlük. Onlardan bir tane alabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için yeterli olacaktır bu arada. Bunun da bilgisini vermek istiyorum ve envanterimi düzenliyorum arkadaşlar. Sonra bakalım. Şu skillimizi sıfırlamaya çalışacağız. İtemlerimizi hemen satıp. Arkadaşlar bu arada şimdi depoyu düzenlerken aklıma geldi. Hangi beceri kitaplarını düşürdüğümüzü bakmadık. Şöyle göstereyim tek tek. Burada arkadaşlar çok fazla para edecek beceri kitabı düşürmedik ama 250-300K'ya bile satsak bizim için şu anda iyi para. Burada bir tek para eden beceri kitapları şu.
Enchanted Blade Skill Book. Bunlar da arkadaşlar zaten bizim büyülü keskinlik için okuduğumuz beceri kitapları. Bundan 2 tane düşürdük. 2 günlük beceri kitabımız hazır. Bu açıdan çok şanslıyız. Diğerlerini arkadaşlar uygun fiyattan pazara kurup satacağız bakalım. Ne kadar getiri sağlarsa artık. Envanterimizi düzenleyelim ve dolunay kılıcı düşürmeye gidelim. Arkadaşlar şöyle demirciye geldik. Zırhımızı artı 3 bastık. Artı 4 basacağız. 5K istiyor. Bakalım geçerse geçecek, geçmezse depodan artı 2'lerden bir tanesini kullanmaya devam edeceğim. Ve şansımız yine gülmedi. Ve yandı arkadaşlar. Depodan bir artı 2 zırh alıp devam edeceğiz mecburen. Arkadaşlar şöyle pazarlara baktım biraz. Düşürdüğümüz tahta ayakkabılar falan 6.5 eme falan koymuşlar arkadaşlar. Ben bunları 2.5 eme falan satarım diyordum. Onlar 6 eme koymuş. Bizim biraz daha acelemiz var. Maalesef skillimizi hemen master yap beceri kitabı okumamız lazım. Ve bu sıfırlamaları da çok pahalı koymuşlar. Ve arkadaşlar bunları uygun fiyattan koyacağım. 200K falan güzel aslında. 30 tane beceri kitabından iyi para gelir yine de. Satabilirsek tabi. Bakalım şöyle yine pazarlara bakıyorum ben bir yandan. Tahta kolye düşürebilsek çok iyi. Gerçi onlara artı 7 basmış adam. Bir pazar arkadaşlar şuraya açalım. Arkadaşlar şöyle bugünlük de bir videonun sonuna gelmiş olalım. Bir tane pazar kuracağım. Şu görmüş olduğunuz ayakkabıları, kolyeleri satacağım. Skill'i master yapmadan dolunay kılıcı vesaire düşürmeye gitmek istemiyorum. O yüzden bunları satmaya uğraşacağım. Buraya girecek başka bir pazar çarım da yok maalesef. Önce bir 10 level bir çar yapmam lazım bunun için. Ondan sonra da duruma göre hareket edeceğiz. Şu hilal yüzüğünün şu efektine de bayılıyorum ya. Şuna bakar mısınız? Bu arkadaşlar düşürdüğümüz itemleri satmaya çalışacağız. Bakalım satabilirsek skillimizi master yapıp ondan sonra oraya doğru yol alacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoları beğenirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Çok çok daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir envanter, bir pazar kurdum. Bakalım buradan bir gelir elde edebilecek miyiz? Yani bizim için birkaç tane beceri kitabıyla satılsa kafi şu anda. Çünkü temel amacımız beceri sıfırlamak. Ondan sonra zaten çok daha güzel farm yapacağımız yerlere gideceğiz arkadaşlar. Pazarımızı kuruyoruz bakalım. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar daha şimdiden yatmadan pazarın başındayken taşlarımızı çektiler bile. Siyah metinlerin bize faydaları. Biz bundan muhtemelen buradan gelen parayla skillimizi master yaparız diye umut ediyorum ama bakalım. Sabaha kadar neler satılacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar.